Merhaba Hüseyin. Nasılsın? Çekinmene gerek yok. Rahat ol. Dimitri, yemek hazırlat. Birkaç çeşit. Hüseyin evine sıcak aş götürsün.
Emredersiniz.
Teşekkür ederim lakin...
Lakin biz kimiz? Bizler sana yardım edecek olan kişileriz. Çektiğin yoksulluğu biliyoruz. Annen hasta. Zor durumda. Sen yetimhanede kalıyorsun. Çektiğin bütün sıkıntıların farkındayız. Sana bir el uzatmak istiyoruz biz Hüseyin. Annene bakman lazım. Cebinde paran olsun.
Müteşekkirim lakin... Ben hak etmediğim parayı alamam. Siz bana iş verin, çalışayım, karşılığını ödeyeyim.
Al sen şunu. Elbette sana biz bir iş vereceğiz zaten.
Ne işi?
Al. Biz sana yalnızca iş değil, intikam fırsatı da vereceğiz Hüseyin. Babanın intikamı.
Babamı nereden biliyorsunuz?
Biz her şeyi biliriz Hüseyin. Her şeyi.